I want ecstasy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynayacağız. Evet, 60 saniye sonra başlayacak oyun. Evet Berat, nasılsın? Ben Alihan bu arada.
İyi.
İsmimi söylemeyi unuttum.
Ben de Berat.
Evet. 30 saniye sonra başlayacak.
Parkur yapalım Ali.
Berat neredesin?
Ben parkur yap.
Evet, oyunumuz başlıyor. 2, 1, 0. Berat, şimdi nereye kaçacağız? Önce onu planlayalım. Ön sandıklara gidersek
Ha, yandayız, yandayız.
şu eve mi gireceğiz?
Şu eve girelim önce.
Tamam o zaman.
O 16 saniye.
Evet. 10 saniye kaldı. Şimdi Berat, eve doğru koşacağım ben. İlk önce ben gideyim.
İlk kim giriyorsa.
Kaçtık. Evet. Berat. <laughs>
Altı. Gel gel.
Berat buradan çıkış yok.
Kaç kaç, kapıdan çıksana oğlum.
Kaç.
Kapı gerçekten oğlum.
<laughs> Kaldık içeride. Berat şurada adam var Berat, korkuyorum.
Arkanda adam var, gel ikimiz vuralım onu.
<laughs>
Ali'ye sıkıştırdım, koş Ali'ye.
Oha, adam bize.
Vur vur.
Berat ben.
Vursana oğlum. Adam tek kişi zaten. Ölmedi lan.
Berat en iyisi kaçalım buradan, gel. Burada bir şey var.
Adam var yanında adam.
Burada bir şey var Berat.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Arkadaşlar ben biraz acemiyim ya.
Ağaca tırman, ağaca tırman, ağaca.
Mesela adam falan öldüremiyorum doğru düzgün. Berat şu o yola girelim. Gel.
Dur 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 dur. Oradan atlanmıyor ki.
Ha gel oraya. <laughs> Berat.
Bak. Aldım buradan.
<laughs>
Aldım, dur. Dur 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 dur.
Çok komik görünüyor. Şu köprüye gidelim.
Oğlum giremiyorum.
Ya ha, bayağı kişi öldü. Berat çabuk gel ya, biz bulacaklar sonra öldürecekler.
Ali'ye giremiyorum. Giremiyorum.
Nasıl giremiyoruz? Hayda kaldı. Berat çatıya atlayabilsene. Çatıya atlayabilsene mi? Çatıya atlasana bir. Tamam, ağaçtan çık oraya. Evet oradan atla.
Haydi.
Tamam gel. Şuradan. Üstten gidelim Berat, gel.
Bekle o zaman.
Gel.
Neden koşamıyoruz?
Ha? Koşuyorum.
Pardon, koşuyormuşum da koştuğumu fark edemedim.
Koşma niye? Karnın acıkıyorsun.
Harbi mi?
Ben de koşamıyorum. Karnı acıkıyor.
Sandık bulamadık bir türlü. Şu Berat, şu siyah binaya gidelim. Zaten oraya gidiyorsa yolumuz oraya gidiyor.
Abi buradan altına atlayalım değil mi? Bir daha uzatmayalım.
Ha, çok.
Lambaları atla canın gitmesin.
Sen atladın mı?
Atladım. Önce lambaya atla, fazla canın gitmesin.
Tamam. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim.
Arabaya bak, arabaya baksak ya.
Sandık yok mu?
Araba mı? Araba mı var orada?
Şurada geliyor.
Ben şu otobüse... Ya, otobüs değil mi la? O kamyon. Yani... Oğlum herkes ölüyor lan. Berat neredesin?
Oğlum şu an daha bir tane havuç bile bulamadım. Evdeyim ya. Ali abi gelsene benimle. Sakın ama var ya çok dikkatli.
Neden, ne oldu ki?
Kapıdan aşağı bir baksana. Az daha düşürdüm oraya.
Berat shift'e bassam düşmem değil mi?
Yok yok.
Çünkü düşecekmiş gibi oldum da.
Oğlum bir şey bile bulamadık ya.
Ama haritada ne oldu ki? Ne var bu haritada ya böyle?
Karışık harita bu.
Diğer harita iyiydi ya.
Keselim çıkıp bir daha gel.
Aynen burada çıkalım Ali'ye bu evden. Bu evden çıkalım gidelim mi? Orta yere bir daha gidelim.
Hani
Belki bir şey bırakmıştılar.
Prag.
Yemek bırakmazlar da.
Ne ya? Ama bize bir şey bırakmadı mahsus. Oğlum hiçbir şey bulamadık ya. Ben çıktım evden, sen neredesin?
Benim bir yan oda vardı. Oraya baktım.
Çabuk hadi, ben arabanın oradayım, gel.
Abi koşamıyorum artık. Arabanın orada mısın?
Ben de. Aha.
Bu arada kötü işte.
Işıklar yanıyor mu acaba? Yanıyormuş.
Gördün mü beni?
Gördüm gördüm. Gel şimdi şu üste çıkalım.
Gel çabuk. Aa şurada karşıda bir tane var. Gel. Karşıda bir yer var, gel.
Ne?
Şuraya gidelim gel.
Neredesin?
Gel gel, burada köprüdeyim gel. Hı, neredesin? Gel.
Buradayım burada. Ben gel şu üstte kapalıymış la.
Şuraya şuraya şuraya. Atlıyorum köprüden altına.
Oğlum burada kimse yok ya. Hiçbir şey yok. Kimse yok derken hiç kimse yok. Hiçbir şey yok.
Bir dakika. Şuna bir bakayım.
Alihan buldum bir tane sandık.
Bir daha bulursun. Oğlum ben koşamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum ben ya.
Ben de koşamıyorum.
Aa, sandık buldum.
Al o zaman.
Oh, deri ceket,
Bak aha buldum ben bir tane daha.
et, demir külçesi, ok buldum. Tamam.
O demir altın zırh buldum. Sende ne zırhı var?
Ben de deri ceket. <laughs>
Bende de deri ceket daha var bir tane ya. Altın vereyim mi?
Şu elmadan yiyeyim ya, açlıktan ölüyorum.
Al.
Öyle bir ısırıyor ki. Benim de yiyesim geldi. Berat neredesin?
Gel gel. İçerideyim.
Nasıl yani? Hangi şeyde?
Ya bak. Şuradayım bak. Şöyle bir tane bina var ya, görüyor musun? Halı saha gibi. Büyük.
Hı.
Çıkıyorum ben.
Ha tamam gördüm. Los San falan değişik harfler var.
Aha öyle bir şey gel.
Şu an buradan okuyorum. Los Sav 2 mi? Ne diyor lan?
Nereye?
Neresin lan? Ya gel şu arabanın yanına Berat.
İçinde içinde.
Nerelere kaybolmuşsun?
Sen tank var ya, tankı görüyor musun?
Tamam gördüm gördüm.
Ha. Gel.
Gel şuralara bakalım. O zaman. Arkadaşlar pek bir şey bulamadık ama. Bakalım.
Aha buldum sandık. Sandık buldum. Dur dur.
Berat.
Şu arabanın içinde. Balta buldum bir tane.
Balta mı? Başka bir şey yok mu içinde?
Yani altın bu. Külçe.
Ha. Bir işimize yaramaz ya.
Sen öyle zannet. Demir atmadın değil mi?
Demir mi? Demir evet atmadım atmadım.
Ha. Ha, onun bir tane daha demir bul, bir tane çubuk bulduğumuz zaman demir kılıç yaparız.
Berat sandık buldum.
Ha, aç dur.
Ama iki tane tüy çıktı ya.
Oha ya. Bunlar her şeyini almışlar.
Kaç kişi kalmış şu an? 6 kişi kaldı arkadaşlar. Oyun bitmek üzere mi?
Hala biz yaracaklar ha. <laughs> İki tane yani.
Yani bizi bulduysalar var ya. Bizi bulduysalar biz bittik abi.
En son Alihan, en son şey PvP başlayacak diyeyim sana.
Nasıl ya? Ben PvP'de hiç iyi değilim ama ben geberirim giderim ya.
Deathmatch. <laughs> Alihan zaten bu halimizle bizi yaşatmaz ya.
Neyse. Ben bir eve gireyim, sen oraya hiç girdin mi? Baktın mı hiç?
Yok ben o büyük stadyumda hiç girmiyorum.
Zaten bunu oynayanlar nasıl yani bu kadar nasıl hızlı olabiliyorlar anlamıyorum ha.
Ya ilk önce giriyorlar orta yere de.
Yok yok yani buralara.
Ali şu an ben açlıktan öleceğim. Açlıktan öleceğim diyeyim sana ya.
Berat al sana bir tane et.
Ah oh be. Şu an açlığım sıfır yani. Öldüm gittim bittim yani.
Berat öyle ısırıyorsun ki sesi.
Aa, burada bir tane.
Çok komik. Berat bir şey bulamayacağız.
Yemeği var bize ver. Ben abi burada içeriye bir girelim.
Ya ben oraya ben gittim, bir şey yoktu. Bak sen belki bulursun.
Aha buldum.
Ne buldun Berat?
Bak karaltıda.
Sandık.
Aha Aliyan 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 yardık, tamam bitti. Bitti bitti.
Pantolon zırhını şey
Bak bak gel be abi bak gel be abi bak.
<clears throat> Oha. Nasıl buldun oğlum?
Oğlum bak şu karaltılar var ya bak şimdi.
Ne?
Şurada mesela bak gel içeri bir şu karaltılar da sandık oluyor bak. Bak şurada.
Bu mu?
Şimdi demir külçeni atsana bana. Şurada şurada bak. Şunun altında bak karaltı var. Orada sandık var.
Harbi mi?
yemeğin sanıyorum.
Demir külçesini at bana şimdi. Tamam crafting table bulup işi bitiriyoruz. Demir külçesini ver bana, ben kilit yapayım kendime.
Bir demirle nasıl yapılıyor?
He?
Nesene?
Bir demirle nasıl yapılıyor bunlar?
Oğlum ben de bir tane daha buldum da. Aa yemek çıktı. Gel gel ev tarafa da.
Bana ver bari kılıcı bana bari bana ver. Bana hiçbir savunma yok.
Hani PvP kötüydü oğlum.
Ne?
Tamam al abini. Şunu da al. Crafting table bulduğumuz. Alihan çubuğu niye almadın?
Bir saniye Berat.
Hiçbir şey yok içinde.
Sandık hiçbir şey yok mu ya? Bura ne ya?
Yok iki tane ip var, bir tane de yok.
MCGS.
Bir tane de kağıt da var.
Oğlum, açlıktan öleceğim galiba ben.
Benim vardı yemeğim verseydi ama ben de ölüyordum yani. Yaşayacak bir halim yok. Gel abi tünele bir girelim.
Hangi tünele?
Ha burada tünel var.
İçeride mi yine?
Yok yok altta burada dışarıda. Bak bak gel.
Nerede oğlum? Tünel falan bilmiyorum ya.
Ha yanında solundayım bak.
Bunun içinde mi?
Yok yok şurada şurada altta.
Ha oraya ben gittim de hiçbir şey yoktu ama şu öteye bir çıkış var. Oraya gitmeye üşendim ya. Bayağı uzak. Uzun bayağı. Outlast'taki hani yeraltı var ya, kanalizasyon.
Ha.
O yere çok benziyor.
Gelsene Aliye.
Berat buralarda bulacağız galiba. Şu GTA San Andreas'ın haritası değil mi ya?
Benziyor benziyor bayağı benziyor.
Hatta GTA San Andreas'ın haritası.
Olabilir.
Belki de şu an seyirciler şimdi mi fark ettin gerizekalı diyordu bu. <laughs>
O da. Gelsene Aliye.
Hadi. Onun açlıktan koşamıyorum ya.
Ay zaten koşma acından gidiyor yani. Koşamıyorsun zaten.
Altın külçesi buldum.
Aha.
Oraya bakmadın mı?
Ya yok, baktım karanlık, döndüm geri bir daha gittim oraya. Şu çubuğu al da kılıç yapacağız.
Bir dakika Berat. Çubuk yok bende. Yok. Şu crafting table
Ortayı bulacağız bak. Orta yeri bir bulalım. Deathmatch başlamadan bulmamız lazım Ali ya.
19 17 dakika daha var ya, zamanımız var bayağı.
Ha 17 dakika 3 kişi kaldı. Ah 1 dakika sonra deathmatch başlayacak Ali. Aferin. 3 kişi kaldık şimdi. Adamı 2'ye tek dalacağız Ali, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Mecburuz lan, niye dalalım? Demir kılıç yap.
Tam sıra sıra dalarız bari.
Yok lan ne sıra sırası? Belki de adam böyle diamond set bile yapmıştır belki.
Ha, eğer öyleyse diamond seti falan varsa direkt öyle aynı senin gibi dediğin gibi dalarız.
O azima yok, azima yok, vuracak. Onlar iki kişi olsa biz azima.
Oğlum bulamadım crafting table ya. 25 saniye kaldı, nasıl?
Oğlum bende taş balta var.
Taş balta mı? Başka bir şey.
Ay tahta balta pardon. Tahta var pardon.
Ver kaldık böyle.
İyi Alem beraber alacak artık.
Bilmiyorum Berat. Sıra sıra ben arkadan sen önden.
Ha yemeğimiz gidiyor.
<laughs>
Açlıktan yürüyemiyoruz Ali'ye. Adama tek dalacağız. Ali adam nerede?
Berat bittik. Berat adamı yani maalesef düz gideceğiz.
Ali'ye bodoslama giriyoruz. Ali'ye giriş giriş. Ali'ye demir kılıcı var. Öldüm. Bitti.
Öldü. <laughs> Berat ben de öldüm ya.
Adam bana tek attı ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.